Herkese merhaba. Bugün matematik proje ödevi olan kodun ilkini size anlatacağım. Bugün size anlatacağım kodun yazılış amacı iki tane. İlki verilen dik kenarlardan hipotenüs bulma. İkincisi ise bu bulduğumuz hipotenüsten verilen dik kenarı çıkartarak diğer bilmediğimiz dik kenara ulaşmak. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi burada iki dik kenarın da uzunluğunu kullanıcıdan aldık. Ve bunların da şimdi karesini alacağız. Şimdi ise bu aldığımız uzunlukların karesini toplayacağız. Çünkü bildiğiniz üzere hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karesinin toplamına eşit. O yüzden C artı D hipotenüsün karesi olacak. Bunu da yazdıralım. Tamam, karesini bulduk. Şimdi de kendisini bulalım. Burada karekökünü aldık. Tamam, şimdi hipotenüsümüzü bulduk. Şimdi sıra geldi diğerine. Bunun için de bir tane fonksiyon açmamız lazım.
Şimdi kullanıcıdan bir tane dik kenarı alacağız. Bunu da yazdıralım. Şimdi bunun karesini alacağız. Çünkü dediğim gibi dik kenarların karesinin toplamı eşittir hipotenüsün karesi. Burada dik kenarlardan bir tanesinin karesini hipotenüsün karesinden dik kenarlardan bildiğimiz olanın karesini çıkartarak bulduk. Şimdi de bu fonksiyonu çağıralım. 3 diyelim, 4 diyelim. Evet, 25 hipotenüsün karesi, hipotenüs de 5. İlk dik kenara girelim. Buna 4 diyelim. 4 dik kenarlardan biridir. 9 dik kenarlardan birinin karesidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.